Evet, beşinci sorumuz bir görsel yorum sorusu. Ne yapıyoruz? Soru yönergemizi okuyoruz. Soru yönergesi bizi doğru cevaba en iyi şekilde götüren kılavuz ifadeleri oluyor. Read the text. Metni okuyun. Metni okuyacağız önce. Look at the visual. Görsele bir bakın. And answer the question. Ve bunların eşliğinde, bu ikisinin eşliğinde sorularımızı soru köküne bakarak cevaplayın demiş bize. Miss Cooper, an English teacher, and her friends prepare a learning wall in their class. Bayan Cooper, bir İngilizce öğretmeni ve onun öğrencileri bizim tabirimizle bir pano hazırlıyorlar, bir öğrenme panosu. Students can share only their positive opinions about their friends on this wall. Öğrenciler bu panoda sadece ama sadece olumlu yorumlarını paylaşabilirler demiş. Here are some students' notes. Burada öğrencilerin bazı notları mevcut. Bakalım hep beraber. You are so energetic when learning and trying new things. Bazı şeyleri öğrenip, yeni şeyleri öğrenip denerken o kadar enerji dolusun ki demiş Tom Nancy'ye. Bu ne demek oluyor? Tom'un Nancy ile ilgili olumlu düşüncelerini yansıtması demek oluyor. What a funny girl you are. You always make us smile. Allah'ım, sen ne kadar komik birisin. Her zaman bizi gülümsetebiliyorsun demiş Sally Deborah için. Bu da Sally'nin Deborah ile ilgili olumlu düşüncesi. You need to be more careful because you sometimes share your secrets with other people. Sen biraz dikkatli olmalısın. Dikkatli olmaya ihtiyacın var. Çünkü diğer insanlara sırları paylaşıyorsun demiş. Bizim sırlarımızı paylaşıyorsun demiş Mike Robert'la ilgili. Bu Mike Robert'la ilgili olumsuz bir yargısını ortaya koyuyor. You are the most honest person in our class. Sen sınıfımızdaki en dürüst kişisin. Your friends can always count on you. Arkadaşların sana her zaman güvenebilirler demiş Sophie Kevin için. Bu da gurur verici, olumlu bir yorum. I rarely spend time with you because you are not careful about how you speak to your friends. Seninle nadiren zaman geçiriyorum demiş. Bakın, rarely kelimesi var. Rarely nedir? Nadiren zaman geçiriyorum. Because you are not careful about how you speak to your friends. Çünkü arkadaşlarınla nasıl konuştuğuna dair dikkatli olman gerekiyor. Yani üslubu biraz kabaymış herhalde. O zaman Betty'nin Lucy ile ilgili yorumu ve bu yorum olumsuz bir yorum. Whose note should not be on the learning wall according to the information above. Yani bu öğrenme panosunda hangi yorumun olmaması gerekiyor? Öyle değil mi? Ne demişlerdi bize metin içerisinde? Bayan Cooper ve öğrencileri bu öğrenme panosunda arkadaşlarıyla ilgili olumlu düşüncelerini paylaşacaklardı. Ancak maalesef Mike'ın ve Betty'nin yorumları olumsuzdu. O zaman biz Mike'ın ve Betty'nin olduğu D şıkkını işaretliyoruz.